Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorum ki kanalımda Neslihan Atagül sevenleri olduğundan daha fazla. İşte Neslihan'la ilgili bazı videoları daha çok paylaşmaya çalışıyorum. Arkadaşlar işte şimdi Neslihan Atagül'ün annesinin fotoğraflarıyla olan fotolarını videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Neslihan Atagül'ün annesini Rus imiş arkadaşlar. İşte Neslihan Atagül ile annesinin birbirine ne kadar çok benzedikleri fotoğraflardan anlaşılıyor arkadaşlar. Neslihan Atagül güzelliğini annesinden aldığı çok belli. Babası Türk olan ancak annesi Rus kadın. İşte ortaya böyle bir Neslihan gibi güzel kız çıkmış. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, mutlu kalın.